Burg İmmo Finans bizim insanımızı sunar.
Bizim insanımıza merhaba.
Sevdim seni mabuduma canan diye sevdim. Sevdim seni mabuduma canan diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim.
Evet sevgili izleyenlerimiz, bir hafta aradan sonra tekrar Avrupa'nın en çok izlenen kanalı Show Türk'ten herkese merhaba. Bu hafta yine farklı konu ve konuklarla karşınızdayız. Bizim insanımız başlıyor.
Oy Giresun, Giresun, oy Bektaş Kümbet Yaylası. Oy Giresun, Giresun, oy Bektaş Kümbet Yaylası.
Giresun köklü bir kent, köklü bir kültür kenti olan bir şehir.
To 10 million fireflies. I'm weird 'cause I hate goodbyes. I got misty eyes as they said farewell.
But I'll know where several are if my dreams get real bizarre. 'Cause I saved a few and I keep them in a jar.
Öncelikle yatırım yapmak isteyen insanlar ne tür bir yatırım yapmak istediklerine karar vermeleri lazım. Dairelerimizin en küçüğü 36 metrekare dairenin tanesi 18.000 eurodan başlıyor. 84 metrekarelik en büyük dairemiz ise 42.000 euroda bitiyor. Yani şu an 20.000 euro gibi bir parası olan bir vatandaşımız çalışmıyor olsa bile hemen ev sahibi olabiliyor ve içinde kiracısı mevcut olan bir dairenin de direktmen sahibi olduğu gibi kira getirisine de sahiplenmiş oluyor.
Evet sevgili izleyenlerimiz, Giresun'dayız. Kamer İnşaat'ın sahibi Fatih Sandal yanımızda.
Kamer İnşaat 27 yıl önce babam Hasan Sandal tarafından kuruldu. Sonrasında ben ve kardeşim olarak aile şirketi olarak devam etmekte faaliyetlerine.
Türkiye'mizin güzel şehri olan Giresun'da tarihi dokusu ve güzelliklerini sizler için tanımaya çalışacağız. Show Türk'ten ayrılmayın.
Oy Giresun Giresun oy Bektaş Kümbet yaylası. Oy Giresun Giresun oy Bektaş Kümbet yaylası. Hastaya ilaç gibi dikme taşın havası. Şu kümbet dedikleri yaylaların babası da yaylaların ağası. Yaylaya gidiyorum da haydi yavrum gel hele. Yaylaya gidiyorum da haydi yavrum gel hele.
Daha dün çocuk idi de bir de şimdi gör hele. Daha dün çocuk idi de bir de şimdi gör hele.
Gel ikimiz gidelim de yaylaların düzüne. Gel ikimiz gidelim o yaylaların düzüne. Ver elini kaçalım da bakma elin sözüne. Tut elimi kaçalım da bakma elin sözüne.
Sevgili seyircilerimiz, Giresun Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Ömer Cinel yanımızda. Onunla söyleşi yapacağız. Merhabalar Ömer Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz.
Sağ olun. Öncelikle bize zaman ayırdığınız için ekibim adına teşekkür etmek istiyorum.
Estağfurullah, sağ olun.
Kendinizden çok kısa olarak bahsedebilir misiniz? Ne zamandan beri başkan yardımcılığını yapıyorsunuz?
Efendim ben bir yıldır başkan yardımcısı olarak görev yapıyorum. Geçen dönem belediye meclis üyesi olarak muhalefet sıralarında idik. Ama 2009 29 Mart yerel seçimiyle beraber Sayın Belediye Başkanımız Kerim Aksu'nun, Ve partimizin kazanmasıyla meclisten başkan yardımcısı olarak görev yapıyorum. Ve görmüş olduğunuz bu odada da halkımıza hizmet etmeye çalışıyoruz.
Evet. Hizmet derken Giresun Belediyesi olarak kısaca hizmetlerinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii Sayın Başkanımla da görüştüğünüzde mutlaka teknik konularda size gerekli bilgileri vermiştir. Ama sosyal anlamda kültür sanat faaliyetleri, sosyal projeler, onlarla ilgili olan birçok faaliyeti benim birimlerim vasıtasıyla yürütülüyor. Tabii Giresun köklü bir kent, köklü bir kültür kenti olan bir şehir. Biz son dönemlerde kaybolan o kent kimliğini yapmış olduğumuz sosyal projelerle, çeşitli sanatsal etkinliklerle, kültürel etkinliklerle tekrar kazanmaya çalışıyoruz.
Aksu festivalleri tamamlandı çok güzel bir şekilde.
Evet.
Bunun dışında sanatsal, kültürel faaliyetleriniz var mı? Boş geçmiyor. Biz de ekip olarak buna şahit olduk.
Evet.
Gerçekten de her gün bir şeyler oluyor buralarda.
Evet.
Birkaç tanesini sıralayabilir miyiz?
Tabii bizim yaklaşık 30 yıldır Giresun Belediye Şehir Tiyatromuz var, perdelerini açan. O Belediye Şehir Tiyatromuz zaman zaman turnelere çıkıyor. Aksu Festivali döneminde 20 Mayıs'tadır biliyorsunuz Aksu Festivali, ama onun öncesinde 16 gün devam eden bir tiyatro festivalimiz vardı. Türkiye'nin değişik illerinden gelen amatör tiyatro toplulukları Giresun'da tiyatro seyircisiyle buluştu ve dolu sahnelere, dolu salonlara oynadılar. Bu bizim için büyük bir kıvanç. Bizim çok önemli bir şairimiz var, Can Akengin. Can Akengin'le ilgili de çok büyük etkinlikler yapıldı bu sene. Ama önümüzdeki yıl daha da bunu geliştirerek onu var etmeye çalışacağız. Çünkü Can Akengin Giresun'un yitik şairi olarak geçiyor. Aslında Giresun'un değil, Türkiye'nin yitik şairi diye adlandırıyorum ben. Gerçekten Türkçeyi çok ustalıkla kullanmış ve çok derinliği olan çok önemli bir şair. Giresun'un gururu diyebileceğimiz, onuru diyebileceğimiz bir şair.
Bu arada başkanım siz de bizzat halk oyunları oynadınız.
Evet.
Halk oyunları üzerine neler söylemek istersiniz? Giresun halk oyunları birçok bölgelerde birincilik getiriyor herhalde.
Evet, evet, evet.
Birkaç şey söylemek ister misiniz bu konuda?
Tabii ki yani benim ömrüm Türk halk dansları, Türk halk oyunları onlarla geçti. Birçok kez yurt dışına hem kafile başkanı olarak, hem öğretici olarak, hem oyuncu olarak çıktım. Hem şehrimizi hem ülkemizi dünyanın birçok büyük ülkesindeki çok büyük festivallerde temsil etme şansı yakaladım. Tabii Üniversite eğitimi sonrası Giresun'a geldiğim zaman Giresun'da çok değerli o dönemde arkadaşlarımızla beraber kısa adı GİPSAT olan derneği kurduk.
Evet, ne güzel.
Giresun'da halk oyunlarının, Giresun yöresinin derlenip toparlanma ve ulusal düzeyde temsili ve tanıtılması yarışmalarda o döneme denk gelir. 1989'dan sonra 90-91. O dernekle Japonya, Macaristan ve birçok sayılı ülkede yarışmalar, festivallere katıldık. Giresun yöresini hem ülkemizdeki birçok kentteki festivallere ve yarışmalara hem de yurt dışındaki birçok festivallere götürdük. Bugün de hala varlığını hem Giresun Belediye Konservatuvarımız hem de GİPSAT devam ettiriyor. İkisi de bizim çocuğumuz gibi.
Evet. Başkanım, inanılmaz bir güzellik var Giresun'da.
Sağ olun.
Fakat ben şuna inanıyorum, yani kendi bir birey olarak, vatandaş